Gelin bugün e, iki bin yirmi birin ilk tırnak içinde dersinde ne oluyor bakalım Libya'ya, Suriye'ye, Irak'ta ve o çerçevede de Orta Doğu'ya. Önce Libya'ya bakalım. Geçen haftayı çok çok gerilere gitmiyorum tabii, biliyorsunuz çünkü arada bir Libya'yı anlatıyorum. Yalnız bakın, yalnız geçen hafta çok enteresan Libya'da enteresan gelişmeler oldu. Önce şu haritayı koyalım. Libya'daki durumu bir daha görelim. Ee, Türkiye yanlısı dediğimiz öyle geçiyor. Ve Birleşmiş Milletler tarafından resmen tanınan Sarrac güçlerinin Trablus ve çevresini kontrol ettiği bölgeler batıda görüyorsunuz. Ee, ülkenin yaklaşık olarak yüzde sekseni e, Türkiye karşıtı olan e, Hafter, General Hafter e, güçlerinin kontrol ettiği bir ülke ve güneyde de hani aşiretler diyorlar ama onlar daha çok Hafter'e e, yakın, öyle diyelim. Şimdi demin dedim, Trablus'taki hükümet, Sarrac hükümeti Birleşmiş Milletler tarafından tanınıyor ama Bingazi'de, daha doğrusu Tobruk'ta Hafter'in kontrol ettiği bölgede parlamento var. O parlamentoda Birleşmiş Milletler tarafından resmen tanınıyor. Yani iki başlı bir Libya söz konusu uluslararası kavramlar içinde. Bu iki bin on beşte Fas'ta yapılan e, anlaşma gereği, Suhayrat dedikleri bir yerde yapılan anlaşma. Ekim iki bin on beş. Böyle komik, garip bir e, Libya söz konusu uluslararası ilişkiler anlamında. Şimdi Hafter, Türkiye'yi sevmeyen Hafter öyle diyelim, e, bir hafta önce yaklaşık olarak e, Türkiye'yi kovacağız dedi. Türk ordusunu, Türk askerlerini ve Türkiye'nin Libya'ya getirdiği paralı askerleri Suriye'den getirdi. Paralı askeri kovacağız gibi bir açıklaması var. Bundan bir iki gün sonra e, Savunma Bakanı Sayın Akar ve e, Genelkurmay Başkanı ve kuvvet komutanları atladı Libya'ya gitti. Oradan e, Libyalılarla işte görüşmeler yapıldı. Türk ordusunun bulunduğu bölgelere gidildi. Çünkü e, haberlere bakılırsa Türkiye'nin orada iki tane e, hava üssü ve bir tane de deniz üssü olduğu söyleniyor. E, ve e, Libya orada Anadolu Ajansı'nın bile paylaştığı görüntülü haberlerde Türk askerler e, Libyalı e, insanları eğitiyor. Havada, denizde, karada, işte her türlü alanda.
Ee, dediğim gibi Sayın Akar ve komutanlar gittikten bir gün sonra veyahut da döndüğü gün bu sefer Mısır, Türkiye'nin Libya'daki karşı cephedeki Hafter'in arkasında bulunan Mısır'dan bir üst düzey bir heyet Trablus'a gitti. İlk defa Trablus'a gitti. Çünkü Hafter'i destekliyor Mısır. Trablus'a gitti ve Trablus'ta Türkiye'nin en çok güvendiği İçişleri Bakanı Fethi Başağa, Manisalı, dedesi Manisalı olduğu söylenen Fethi Bey'le, öyle diyelim İçişleri Bakanı'yla ve başkalarıyla, Savunma Bakanı ve diğer Dışişleri Bakanı'yla görüştüler. Heyet, İstihbarat, Asker ve Dışişleri Bakanı'ndan Mısır'dan. Ee, bir daha söylüyorum, ilk defa Mısır'dan bir heyet Trablus'a gidiyor. Sarrac'ın bulunduğu bölgeye gidiyor. Zaman zaman böyle daha açıklayıcı şeyler söyleyeyim. Ee, bu heyet döndükten bir gün sonra da Mısır Dışişleri Bakanı Samih Şükri, e, Libya Dışişleri Bakanı e, Seyyal, adı yani soyadı Seyyal'le e, le telefon görüşmesi yaptı. Bir gün sonra, bundan yani bir gün sonra Libya Dışişleri Bakanı Seyyal'e e, Moskova'ya uçtu. Bu sefer e, Rus Dışişleri Bakanı Lavrov'la görüştü. Hıza bakın. Müthiş, ışık hızı, hareket. Ee, aynı gün, ya da bir gün sonra bir de aynı gün, bunlar son bir hafta. Yani günleri vermiyorum ki detaya gerek yok. Ama hepsi bir hafta içinde, bu geçen hafta içinde. Ee, Türkiye Dışişleri Bakanı e, Mevlüt Çavuşoğlu atladı Soçi'ye gitti. Meşhur Soçi, Soçi var ya Karadeniz'de Rus şehrine. O da Lavrov'la e, Libya'yı tabii ki her şeyi görüştü de ama zamanlama itibariyle olduğu için Libya'yı, Suriye'yi falan e, görüştü. Aynı gün e, Mısır Cumhurbaşkanı e, Cezayir Cumhurbaşkanı ile Sisi, e, Cezayir Cumhurbaşkanı Tebbun, soyadı Tebbun, ile telefonla görüştü, Libya'yı konuştular. Daha başka böyle telefonlar, telefonlar var, detayına girmiyorum ama Türkiye-Mısır bağlamında, Türkiye, Mısır, Libya e, ve e, Rusya bağlamında konuştuğumuz için bu çerçevede konuşuyorum. Ha bunun ötesinde tabii ki Birleşmiş Milletler, Amerikalılar işte anlaşmalar yapıldı. Ekim'de yapılan anlaşmanın devamı olarak iki taraf, Sarrac'ın ve Hafter'in adamları sık sık buluşuyorlar. yirmi dört Aralık'ta, önümüzdeki yirmi dört Aralık'ta seçim yapılacak. Bu artık üzerinde anlaşma sağlandı. Şimdi üzerinde çalışılan seçim geçiş dönemine kadar seçime Aralık'a kadar e, bir hükümetin, ortak bir hükümetin kurulması üzerinde çalışmalar yapılıyor. İsimler üzerinde işte o diyor ki ben şu adamı Dışişleri Bakanı istiyorum. O diyor ya olmaz şunu yapalım gibi ama er ya da geç anlaşma sağlanacak gibi gözüküyor. Çünkü baskı var. Yani Birleşmiş Milletler'in baskısı var. Almanya'nın, Birleşmiş Avrupa Birliği'nin, Amerikalıların, Rusya'da artık evet olsun. Bütün bunlar tamam. Ama şu geçiş döneminde ve en önemli konu Libya'da bulunan bütün paralı askerlerin kovulması, gönderilmesi, çıkarılması ve yabancı güçlerin çıkması, çıkarılması. En önemli konu. Şimdi ikisi de Türkiye'yi ilgilendiriyor. Tabii Rus, Rus devletini değil ama Ruslar tarafından destekledi, desteklendi söylenen paralı askerler grubu var. O Wagner grubu dedikleri. Bir onlar, bir Türkiye'nin Suriye'den taşıdığı paralı askerler, işte Hafter'in ve diğer tarafında, Sarraç tarafının da Afrika'dan, başka ülkelerden paralı askerler getirdiği yönünde çok böyle haberler haberler yazılıp çiziliyor. Ee, ama resmi olarak orada bulunan bir tek resmi anlamda Türk devletinin askeri orada var. Dolayısıyla bunun da çıkarılması ile ilgili çaba söz konusu. Anlaşma gereği. Birleşmiş Milletler'in denetiminde anlaşma gereği. Şimdi olur mu olmaz mı? Onun için bu süreç, bir daha söylüyorum, Biden iktidara geldikten sonra Beyaz Saray'a yirmisinde, üç hafta sonra, bu konu çok daha da böyle hızlanacak, alevlenecek, çetrefilleşecek, sonuca doğru gidecek. Olumlu ya da olumsuz sonuca doğru gidecek. Bu da A K P'nin Libya politikasına yüzde yüz bağlıdır. Yüzde yüz bağlıdır. Ya evet evet bu çözümden yanayım, şunlar şunlar uluslararası çerçeve içinde kabul edecek ya da e, klasik olarak hayır kardeşim ben ordumu çekmem, askerimi çekmem, Çavuşoğlu'nun söylediği gibi kim gelirse gelsin çekmem, hatta iktidar değişse bile Libya'da yine çekmem gibi bir açıklaması vardı. Herkes buna şaşırdı. Onun için yakından takip ediyoruz. Merak etmeyin, çok ilginç şeyler olduğunda da böyle karşınıza çıkacağım. Ama Libya'da bak şöyle oluyor, şöyle olacak. Şimdiye kadar e, yaptığım gibi Libya fotoğrafı kafanızda net e, kalsın diye e, böyle devam ediyoruz. Şimdi